Özenci size ben işin teknik kısımlarını anlatacağım. Sonra Can ve Didem size işin daha eğlenceli, sizler adına farklı perspektiflerini gösterecekler. Söylediğim gibi ismim Esra Özenci. Beni umarım hepiniz, bütün hepiniz burada ileriki zamanlarda göreceksiniz. Ben uluslararası, gördüğünüz gibi ben hiç oraya bakmayacağım, spontan anlatacağım ama oradan da takip edebilirsiniz. Uluslararası Programlar Ofisi'nde çalışıyorum. Uzun zamandır bu işteyim. Kendim zaten Fransızca öğretmeniyim ama uzun zamandır değişim programları ile ilgili sizlerle beraber çalışıyorum. Şimdi buradan öğrenecekleriniz sizin için çok ilginç bilgiler. Çünkü bizim üniversitemizin, Koç Üniversitesi'nin, hızlı konuşacağım çünkü çok az vaktim var. İki tane değişim programı var. Bir tanesi Erasmus değişim programı, zaten Türkiye'nin her yerinde aynı kuralları olan standart Avrupa Birliği'nin fonuyla organize olan bir değişim programı. Bunu siz birinci sınıfın ikinci dönemi, ikinci sınıfın birinci dönemi için artık bana online başvurmaya başlayabilirsiniz. Bunun için eğer Erasmus değişimi yapmak istiyorsanız 2.2 not ortalaması yeterli. Doğal olarak bazı TOEFL skorlarımız var. Onlar detay ama hepinizde olacağına eminim. Bunun zaten minimumu 550. Onun olması lazım. Katılım şartlarımız bu. Erasmus'un şöyle bir güzel tarafı var, destek tarafı var. Erasmus programı Avrupa Birliği'nin fonuyla destekleniyor. Dolayısıyla her giden öğrenci, her Erasmus değişimi yapacak öğrenci bize transfer edilen fondan bir para alacak. Biz buna hibe diyoruz. Yani euro, para. Bu da demektir ki öğrenci Erasmus değişimi yapacağı zaman içerisinde toplam 2500 <clears throat> çok pardon, euroya yakın bir para bizden alacak. Yani her giden öğrenci, her bana başvurmuş, güzel üniversitesini bulmuş, birazdan o üniversitelere beraber bakacağız. Ders uyumluluğunu almış her öğrenci bizden, ama bu Koç Üniversitesi'nin parası değil, bu Avrupa Birliği'nden bütün Türk üniversitelerine fon edilen bir para. Bir para alıyor, 2500 euro. Bunun karşılığında da ben size ne rica ediyorum? Diyorum ki sevgili öğrencim, 5 tane ders al, güzel notla bana gel. Bu kadar basit. Bütün işlemleri benimle takip edebilirsiniz. Gece mail atabilirsiniz, gündüz mail atabilirsiniz. Facebook'tan ekleyebilirsiniz. -3'te benim ofisim, oraya gelebilirsiniz. Her perşembe -1'de yukarıda gördüğünüz standta olacağım 12 ile 4 arası. Gelip sorabilirsiniz. Esra abla diyebilirsiniz, Esra diyebilirsiniz, Esra Hanım diyebilirsiniz. Biz burada hepimiz arkadaşız. Göreceksiniz. Can'la Didem zaten anlatacak. Şimdi bu çok standart bütün Türkiye'deki ama en önemli olay Global Exchange.
Global Exchange birazdan göreceksiniz dünya rankinglerinde kaçıncı sıralardaki üniversitelerle anlaşmalarımız var. Global Exchange çıtası bir adım daha yüksek bir değişim programı. Global Exchange'de hemen hemen her üniversiteyle ayrı ayrı anlaşmamız var. Dolayısıyla ayrı ayrı kurallarımız var ama bütün kuralları biliyorum. Hepinize çok güzel anlatacağım. Genelde not ortalaması 3 ve üstü. Ama nerelere gidebilirsiniz? Mesela orayı açabilir miyiz Can? Bir Amerika'ya mesela ya da Avustralya'ya gelebiliriz. Daha sonraki slaytlarda olabilir mi?
Avrupa'ya da şey yaparız yaparsa.
Avrupa tabii, onlara da istiyorsan onlara gel.
Slaytları.
İstiyorsanız slaytın ortasından devam edelim. Bakın bu bizim anlaşmamızın olduğu kıtalar. Üçgen, oraya yıldız gördüğünüz yer Koç Üniversitesi'nin olduğu yer olarak ben kendim Türkiye olduğu için oraya koydum. Çünkü biz yıldızız. Daha sonraki slaytlarda bakalım. Mesela nerelere gidebiliriz? Mesela bakın bu Avrupa'da gidebilecek üniversiteler. Bakın bunlar dünya sıralaması. Bu the rankinglere göre alınmıştır. Bizzat ben kendim aldım, kendim kontrol ettim. Hiç böyle kaytarmacalı bir şey yapmadım. Bu üniversiteler hepinizin gidebileceği yerler. Bu Avrupa, yani gittiğinizde Erasmus bursu alabileceğiniz yer. İngiltere'ye giderseniz en yüksek bursu alıyorsunuz 602 euro. Danimarka'ya giderseniz 601 euro aylık hibe alıyorsunuz. Bunlar yani yabana atılacak şeyler değil. İstediğim şey 2.2 not ortalaması olan hangi bölüm, bu üniversiteler hangi bölümle bizim PACE mi, College of Engineering mi, onları sitemizden bakmanız ve bana zamanında başvurmanız. Buralara hepiniz gidebilirsiniz. Şimdi birazdan Didem ve Can oralara gitti, onların tadını aldı. Onlar size birazdan detaylı anlatacaklar. Evet, aslında bizim size söylemek istediğim konu bu. Global Exchange. Bakın bunlar gerçekten dünya sıralamasında en top üniversiteler. Ve bunlara siz hazırsınız şu an. Yani birinci sınıfın ilk döneminden sonra siz buralara gitmeye hazırsınız. Buralarda ders almaya, buraların yurtlarında kalmaya, mesela Didem Singapur'a gitti. Bir sürü resim koydum, hızlı o yüzden konuşuyorum. Onlar daha eğlenceli. Dolayısıyla bunlara gidebilirsiniz. Ama ne istiyoruz? Doğru dersler bulun, başarılı olun ve geldiğinizde bize güzel bir reputasyon bırakın. Mesela bunlar da Avustralya ve Asya'daki bizim partnerlerimiz. Daha birçok var ama ben spontan bölümlere göre aldım. Bunlara gidebilirsiniz. Mesela mühendislik öğrencilerimizi Asya'da Kyoto Üniversitesi var. Gerçekten çok başarılı bir üniversite. Ben size hepsini teker teker anlatacağım zaten. Bir geri dönüp burs slaytını gelebilir misin? Şimdi Bu sene ilk defa yapacağımız bir olay var. Şimdi biz dedik ki üniversite olarak, biz şimdi dedik Erasmus programlarını dedik bizim Avrupa Birliği fonunda destekliyoruz. Ama bizim de Global Exchange değişim programlarımız var. O bir aşama daha masraflı olabilir. Orada ne ödüyorsunuz? Yurt ödüyorsunuz. Ne ödüyorsunuz? Uçak parası ödüyorsunuz. Bir de yaşam giderleri. Dedik ki üniversite olarak biz Global Exchange'e başvuracak ama ne demek başvurmak? Yani gitmek istediği üniversitenin not ortalaması ve TOEFL skoru uygun. Başvuracak öğrencilere burs verelim dedik. Bir kişiye değil, iki kişiye değil, üç kişiye değil, dört kişiye değil, herkese. Herkese burs olanağımız var ama bunun bir burs komitesi olacak. Şimdi posterleri ben hazırladım, görürsünüz. İleriki sizin başvuracağınız zamanlarda da her şey oturur. Bir komite olacak ve sizlerden istediğimiz bir formlar olacak. Eğer onlara uygunsanız siz direkt Global Exchange bursunu alacaksınız. Dolayısıyla bu da Koç Üniversitesi'nin bildiğim kadarıyla, yani çok uzun zamandır bu işi yapıyorum. Herhalde zannedersem Türkiye'deki tek üniversiteyiz. Kendi bütçesinden değişim yapabilmek için öğrencilerine katkı sağlayan. Dolayısıyla bu benim için çok önemli. Çünkü herkesin bu programları, mesela Amerika'ya gelebilirsek, herkesin bir programları ve herkesin buralara gitmesini istiyorum. Çünkü bunlar her bölüm için sizi çok güzel besleyecek okullar. Zaten şimdi öğrencilerimiz de anlatacaklar. Ne anlatmadık Can, neyi kaçırdık, ne vardı hepsini anlattık.
Ya anlatmadık. Ya mesela şöyle bir şey ekleyebiliriz. Bazen sadece okulun bursu değil.
Ekle bakalım.
Mesela Avustralya'ya gidiyorsunuz. Avustralya hükümeti bir burs veriyor belli üniversite. Mesela böyle şeyler de var mesela.
Evet.
Gideceğiniz yere bağlı.
Peki Can, şey gösterelim mi? Biraz üniversitelerimizde nasıl bir hayat var? Ne yerler, ne içerler, nasıl tipler onlar? Bir videolarına bakalım mı? Ne dersin? Mesela bu UBC, bakalım.
Tamam.
UBC. Kanada dünyanın en iyi okullarından kıran kırana bir yarışma bana başvuranlar arasında.
BBC
Bakalım biraz nasıl bir yermiş.
Burası Drexel.
Evet, Drexel mı? Tamam, Drexel da öyle. Ses var mı?
Ses yok maalesef ama.
Ses fazla çıkmıyor. Sesimiz çıkmamış. Bakın bunları yaşayacaksınız. Sarıyer'den, eğer ki yurtta kalıyorsanız Sarıyer'den işte gideceğiniz yerler, atmosferler burası. Drexel bizim en çok öğrencilerimizin gitmek istediği Amerika'daki en iyi partner okullarımızdan birisi. Mesela şimdi Sciences Po Fransa'ya geçti Can.
Meşhur.
Ses olmasa da fark etmez. Ben de Fransız Koleji mezunuyum.
Orada
Biliyorum bu okulların ne kadar bizler için önemli olduğunu, bu okullarda ne kadar iyi eğitim verildiğini, yoğunlukla Sciences Po'ya giden öğrencilerimiz case bölümünden ya da sosyoloji bölümünden alıyor. Çünkü dünyanın en iyi ve en eski kütüphanelerinden birisi Sciences Po. Hatta koordinatörüyle de dün tanıştım. Fuar için hepsi Türkiye'ye geldi. Bu da Sciences Po'daki öğrenci hayatını gösteriyor.
Ama Bordeaux daha güzel tabii.
Direkt şimdi Bordeaux'u anlatacak. Bu da Groningen, Hollanda. Genelde yoğunluklu bizim koç öğrencilerimiz Hollanda'ya gitmek istiyorlar. Ben buna biraz karşı çıkmaya çalışsam da farklı yerlere gidin diye. Dolayısıyla Hollanda bambaşka bir dünya, bambaşka bir öğrenci enerjisi olan bir dünya. Dolayısıyla bunlar hepsi size uygun. Bu da son hangisi bu Cancığım?
Singapur.
Bu UBC, Kanada'ya geldik.
Ha,
UBC de Kanada ve dünyanın en iyi okullarından, demin dediğim gibi bana buraya gitmek için kıran kırana başvuruları olan bir üniversite. Hepsinin burada videoları var. Bakabilirsiniz. Onlardan birisi siz olabilirsiniz. Oraya sizler de gidebilirsiniz. Şimdi istiyorum Can'la Didem anlatsın. Onlara bırakayım. Ben de onların resimlerini, çaldığım onların resimlerini sizlerle paylaşayım. Tanıtın kendinizi.
Merhaba arkadaşlar, ben Didem, Ekonomi ve İşletme Bölümü 2. sınıf öğrencisi, pardon 3. sınıf öğrencisiyim.
Ben Can, Uluslararası İlişkiler 3. sınıf öğrencisiyim. Sosyal o derece belki. Galatasaray University zaten.
Ben geçtiğimiz seneden itibaren başlayarak bir sene boyunca okulumuzun ve partnerlerinden iki kere üst üste exchange yaptım. Bir kere de yaz okuluna gittim. Singapur'la başladım ilk dönem. Sonra ikinci dönem, bunlar Singapur.
Evet, Singapur. Evet canım.
Sonra ikinci dönem İtalya'ya gittim, Bocconi'ye. Sonra yaz okulunda da Almanya'ya gittim. Ben Singapur'dayken de Can
Bordeaux'da.
Evet.
Fransa'daydı.
Ve çok komplikeli bir dönem.
Can'ın resimlerini çok koymadım ben Singapur'dan diye.
Burada bizim Singapur resimlerimiz var ve Can'ın Bordeaux resimleri var. İstiyorsan Singapur'da nasıl oldu, nasıl seçtin, niye seçtin?
Evet.
Küçük bir mesela paylaş bize.
Singapur'a gitmeye karar verdiğimde tabii ki de çok büyük bir tepki aldım. Hiçbir arkadaşım ve ailem ne işin var Singapur'da, Singapur ne alaka falan diye böyle hoşlarına gitmedi. Ama Singapur'un güzel bir yer olduğunu araştırmıştım zaten, biliyordum. Böyle bir cesaret, zaten okulun o kadar çok anlaşması var ki böyle 200 tane okulun arasından böyle naz yapa yapa seçme hakkına sahibim.
Evet.
Dedim Singapur deneyeyim, kimsenin denemediği bir şey. Ve inanılmaz memnun olarak döndüm. Hatta söyleyebilirim ki İtalya'dan daha güzeldi benim için. Hiçbir sıkıntı yaşamadım diyebilirim yemekler dışında.
Ders uyumu nasıl yaptın Didem? Aslında en çok öğrencilerin sorduğu, yani oraya gittiğimizde ne okuyoruz, İngilizce mi, nerede yatıyoruz, kalkıyoruz, ne? Mesela kısaca anlatır mısın?
Ders konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Zaten Singapur'un official dili İngilizce. Ve o yüzden bütün dersler İngilizceydi.
Exchange öğrencileri de her türlü hakkı sağlıyorlar. Kafama göre yine aynı Koç'taki gibi add drop oluyor, registration oluyor.
Aha.
Aynı o şekilde seçtim derslerimi. Hiçbir sıkıntı yaşamadan, hiçbir dersten de kalmadım. Çok rahat bir şekilde geçtim. Burada da onları saydırdım. Hiçbir dönem uzaması. Mesela bir senedir yokum. Hiçbir şekilde dönem uzamadı. Hatta bir dönem erken bitiriyorum okulumu buna rağmen.
Evet.
Evet.
Evet, bazı okullarda çünkü burada aldığımız krediden daha fazla krediler alıyoruz bir derste. Mesela Kopenhag'da mesela ya burada bir ders 6 ECTS'e denk gelirken 6 ECTS 3 Koç kredisi demek oluyor.
Benim öyle bir şey olmadı ama gene de
Kopenhag'da bir ders mesela 7,5 ECTS oluyor. Ve mesela 4 ders alarak burada 5 ders alıyormuş gibi dönebiliyorsunuz. Böyle şeyler de oluyor.
ya da mesela finans dersi alıyorum. Çift anadal yapıyorum ben aynı zamanda. O finans dersini hem ekonomiye hem işletmeye saydıkları için hiçbir şekilde dönemim uzamıyor. Ve çok rahat bir şekilde döndüm ben. Bilmiyorum sen kaldın mı derslerden, ne yaptın ama
Ben 5 dersle gittim, 3 dersle döndüm. Erasmus da budur.
benim öyle bir sıkıntım olmadı. Rahattı benimki.
Peki buralar nereler Didem? Bize biraz da küçücük anlatsana. Mesela burası, şurayla başlayalım.
Burası, burası şu, evet, şu görebiliyor musun bilmiyorum, oradaki ortadaki şey bir otel.
Bunların hepsi Singapur.
Tepesi havuzlu.
Hı hı.
Şu kenardaki de bir müze. Singapur'un en sevdiğim yerlerinden biriydi. Gökdelenlerin olduğu kısım. Şöyle geçebiliriz yani.
Tabii. Bu mesela çok güzel burası.
Bu bir botanik bahçeydi. Evet, gerçekten Singapur'da çok güzel yerler var. Bu bir botanik bahçeydi. Şu aradaki yoldan yürüyerek yani oranın tepesine çıkarak oraları gezebiliyordum.
Hı hı. Çok güzel. Burası mesela çok ilginç. Benim çok hoşuma gitti burası.
Evet, az önce ilk fotoğrafı çektiğim yer şu karşı taraf.
Hı hı.
Bunun arkasında o otel var yani. Her akşam, evet, her akşam Singapur'da akşam saat 8.30 ve 9.30'da iki kez olmak üzere böyle halka açık bir şekilde suya yansıtarak film izliyorlar.
Orada bir, evet, görebiliyor musunuz?
Çok keyifli.
Burada,
Burası bir tapınaktı.
evet.
Tapınak. Bunları yine açıklamıyorum gibi.
Yine Singapur'da.
Rastgele bir yer, evet, Singapur'da.
Evet, şimdi Can. Can bu ne? Ne yapıyorsun burada? Nedir bu?
Şimdi ben her sabah okula giderken alelacele ekmek ve süt yiyorum ve doymuyorum haliyle. Dedim bir gün artık doğru düzgün kahvaltı etmeye başlayayım. Bizim Türk marketlerinden birine gittim ve gördüğünüz gibi gemlik zeytinine kadar bunlar bayılıyorum.
Yani hiç damak zevkinizden bir şey kaçırmazsınız.
Ramazan pidesi.
Gördüğünüz gibi.
Zaten Fransa'da devam ediyor.
Fransa Bordeaux Management University'ye gitti bu arada.
Bordo Management University, evet.
Bordeaux şaraplarıyla ünlü.
Şöyle ilginç bir durum da var. Ben biraz fanatiyim, Galatasaray taraftarıyım. Ve bizim Şampiyonlar Ligi maçlarımız başlıyordu. Dedim ki ben bu maçları kaçıramam. Orada biliyorsunuz dönerciler konsolosluk işlevi görüyor. Gittim bir dönerciye, burada nerede maçı izleyebilirim dedim. Ve bir tane Türk mahallesi keşfettim. Ve hayatımda kahveye gitmedim. Fransa'da her hafta kahveye gittim. <laughs> Haftada iki kere bazen Avrupa maçları oluyor.
Singapur'da öyle bir şey yoktu tabii. Çünkü
Burası,
Burası bir şato. Bizim şato ziyaretlerimiz oluyordu. Biliyorsunuz Bordeaux'un, biliyor musunuz bilmiyorum, şarabı meşhurdur. Çok ucuzdur. Şato gezilerimizden biri. Ve mahalleden tanıtmış olayım.
bu nedir? Bunu mesela anlatırsa.
Bu AIESEC'ten haberiniz varsa eğer Global Village diye bir eğitim Var. Orada dünyanın en çok dönerciler olduğu için kendi Türk üniversitemizi tanıtan standlar açtık orada. Biz onu tanıtıyorlar.
Bu?
Bu, evet, görebiliyor musunuz bunu? Bu bahsettiğim Türk Mahallesi'nde
Peki.
fotokopi çekilir.
Şöyle bir şey yazıyor, hemen söyleyeyim arkadaşlar. İnternet posta kutusu açılır, fotokopi, ikinci el telefon alınır satılır, faks, telefon biletleri.
Ve gördüğünüz gibi evet, Fransızca yazma deniz ürünleri bulmamışlar.
Lycamobil.fr.
Ha, ayrıca mesela kahveye orada bir Gaziantep sofrası diye bir yer var onun dışında. Mesela giriyorsunuz gayet orada bulunduğunuz süre boyunca Türkiye'desiniz. İşte isteme veresiye dost olalım ölesiye veya işte ne bileyim paran varsa otur alem oyuncu görsün, paran yoksa çek git çocukların baba görsün gibi yazılar vardı duvarlarda. Gayet Türkiye, Kasımpaşa ürünleri.
Dolayısıyla biz buyuz. Bizim ekibimiz Can'la tabii Didem rica ettim, sağ olsunlar beni kırmadılar. Bana destek olmak için bugünkü sunuma ve öğleden sonraki sunumda yine umarım beraber olacaklar yarın. Destek oldular, bana geldiler. Ben e-maillerinizi yazdım. İsmim Esra Özenci, yukarıda görüyorsunuz. Didem ve Can'a da onların izinlerini alarak onların da e-maillerini yazdım. Belki sormak istediğiniz herhangi bir şey olabilir. Dediğim gibi bizim iki tane değişim programımız var. Onların hepsinin deadline'ları, başvuruları farklı. Global Exchange genelde hep okul açıldığında aralığa kadar, Erasmus programları da ikinci dönem açıldığında Mart'a kadardır. Kuralların hepsi bizim üniversitemizin sitesinde yazılı. Ama her zaman samimiyetimle söylüyorum, istediğiniz zaman bana e-mail atabilirsiniz, Facebook'tan da yazabilirsiniz. Çünkü samimiyetimle söylüyorum, ben kendim de biliyorum, bunlar sizi besleyecek programlar. Biliyorum daha yenisiniz ve birçok şeyi almak istiyorsunuz ama lütfen bunları bir cebinize bir kenara koyun. Teşekkür ederim dinlediğiniz için bizi. Çok mersi. Can bir şey söylüyor.
Burada şey var mı? Ben yapamam, gidemem, ayrılamam, gidemem.
Ha evet, sormadım hiç bak.
Bir el geri görebilir miyiz? Var mı öyle diyen?
Ben istemem.
Hiç mi yok? Mükemmel.
Harikasınız. Teşekkürler. Görüşürüz. Çok mersi.